Arkadaşlar merhaba. Bugün size Sarı Ense Amazon papağanını anlatacağım bilgim dahilinde. Gördüğünüz gibi Amazon papağanları çok farklı türdedir arkadaşlar. Yani 50 civarındadır. Mavi alın, sarı alın, sarı ense, duble, oratrix, magna, bunlar en çok bilinen türleridir. Ve papağanlar içinde konuşma özelliği olarak da en çok tercih edilen şeydir. Papağan türlerinden biridir. Konuşma özelliği çok fazladır. Yani bir şarkıyı komple ezberletebilirsiniz. Bu özelliğiyle çoğu kişi tarafından bilinir. Ve en çok ondan dolayı tercih edilir. Hani bir Jako gibi konuşması vardır. Jaco'daki birebir ses tonunun benzerliği aynı olmasa da çok güzel bir şekilde konuşması mevcuttur. Popülasyonu çok olan papağan türüdür. Özellikle sarı enseler. İlk doğduklarında şöyle göstereyim ben size. Bu ensedeki sarılık olmaz. 10 aylıktan sonra, 9-10 aylıktan sonra yavaştan sarılıklar çıkmaya başlar. Ondan sonra da bu şekilde yetişkin bir hal aldığında böyle sarısı olur. Bizim bu 2014 kapalı bilezik, yani 7 yaşında bir Amazon papağanımız ve 7 yıldır bizimle beraber olan bir papağan türü. Tabi sahiplerine alıştıktan sonra ısırmaları yoktur gördüğünüz gibi. Konuşmaları çok özeldir. Sahiplerini diğer papağanlardan kıskanırlar. Mesela bizim orada Jaco'muz var, kakadumuz var. Onlardan bizi kıskanıyor arkadaşlar. Kendini güvende hissetmediği zaman direkt kafesine gider. Ama şöyle bir özelliği vardır. Eş zamanında, eş kur döneminde aşırı stresli olurlar. Ve ısırma özelliği olabilir. Sahibini bilene ısırabilir o dönemlerde. O dönemlerde fazla kuşumuzu rahatsız etmezsek daha iyi olur. Mesela bizim bu bahar aylarında ne kadar bizi sevse de bizle beraber olsa da arada bir yani ısırma değil tabii bizimki de. Çünkü bizdeki gagasıyla bastırma, kesinlikle kanatacak şekilde bir ısırması olmuyor ama diğer türlerde turnike olmuş kuşlarda bunu çok sık görüyoruz. Ciddi bir şekilde ısırıklar olabiliyor. Sonuçta bizim bu papağanımız bize ve sosyal yetiştiği için arkadaşlar kusura bakmayın, müşteri geldiği için bir ara vermek zorunda kaldım. Türkiye'de üretimi vardır arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız üretiyor. Ve dün kakadulu olan Koko'nun videosunun altına bir arkadaş yazmış, işte 15.000 değerindeki hayvanı işte nasıl işte yerli üretim madem niye 15'e satıyorsun, 20'ye satıyorsun? Arkadaşlar gerçekten Türkiye'de kuş üretmek kolay bir şey değil. Madem yani bu kadar şey, ben size bir takım vereyim.
Kaç yılda yavru alacaksınız? Bu süreçte tabii bütün bütün masrafları cebinden harcayacaksınız. Ta ki kuşu öldürmezseniz tabii ki. Yani bizim dediğimiz fiyatlar yine Avrupa'ya göre şu anda çok uygun arkadaşlar. Mesela bir şu an Amazon şu an Avrupa'dan gelsin 20 25 25 bin lira taş yani eder yani. Biz satıyoruz 18 bin liraya. Sen beni nasıl Avrupa ile kıyaslıyorsun? Yani keşke Türkiye'de yem fiyatları uygun olsa, ham madde fiyatları uygun olsa ve aradığımızı gerçekten uygun fiyata bulsak zaten biz uyguna satarız. Ve Türkiye'de şu anda papağanlar hakkında belli bir yasa bile ne yok. Yani biz zamanında aldığımız evraklı kuşlar sayesinde kafamız rahat ama çoğu kişi tedirgin. Yani sistemi olmayan bir şeyde uygun bir şey beklemeniz de bence yanlış yani arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar sarı ense şöyle diyeyim ben size. Papağan türleri içinde en çok gerçekten severek besleyeceğiniz türlerden biridir. İleriki zamanlarda tekrar detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Takiplerinizi, paylaşımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz soruları bu videonun altına yazarsanız onları da tek tek cevaplayacağım. Herkese şimdiden hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.